Kıymetli dostlarım, hepinize merhabalar. Bir başka Balıkçılık Üniversitesi videosuna da hoş geldiniz. Yanımda Onur abim var. Onur Erten. Güvercinliğe geldiğimden beri kendisinden beni balığa çıkarmasını istiyordum. Kofana'ya, lüfere çıkarmasını istiyordum. Bugün o da müsait oldu. Ben de müsait oldum sağ olsun. Beraber bir lüfer avı yapalım dedik. Bazı şeyler ters gitti. Balık bulamadık biliyorsunuz arkadaşlar. Denize tava tutulmaz demişler arkadaşlar. Biz de bugün denize tava tutmadık. Ve nasibimizde ne varsa onun peşine gittik. Acaba neler tuttuk? Ama şundan emin olabilirsiniz ki Onur Kaptanım beni balıksız bırakmadı sağ olsun. Çok eğlendik. Limana doğru yavaş yavaş dönüyoruz. Siz de videomuza yavaş yavaş geçiyorsunuz arkadaşlar. Kaptanım, var mı söylemek istediğim şey?
Valla sabahtan bir lüfer deneyelim dedik. Yemimizi de tuttuk ama lüfer vurmadı bugün. Yengeç almıştık tedarik olarak. Balıksız dönmeyelim diye. İyi ki de almışız. Çupramızı da güzel çupra aldık. Balıklar da gayet iyiydi. Orijinal, hep kilo üstü balıklar. Diyeceğim bu kadar kardeşim.
Evet arkadaşlar, kaptanı dinleyin, balıksız dönmeyin diyorum ve sizi videoyla baş başa bırakıyorum.
Çok iri, çok.
İyi miydi?
Böyle böyle değil. Koparmış baksana abi. Su. Kopardı. Şeyden. Böyle kopar mı lan? Çok çok büyüktü. Baya baya yani.
Görebiliyor musun hocam?
Hı hı.
Ha?
Ya gülmesene abi.
Niye ya?
Ne diyor?
Deniz, özgürlük.
Götü dışarı çıkardın mı diyor.
Tabii abi sevgilerine.
Balıklar çok iri ha. Tamam ya, ben yeni ortam buldum. Ortak. Helalim var la ortak. 5 lira, 5 lira.
Bu ne lan, bir şey getirdi bu balık mı? Halattan sökmüş midyeyi.
İri değil mi?
Güzel balık. Ama öyle devasa değil yani.
Sana halat arkası öyle gelebilir o.
Kalkar değil mi?
Ne yapacağız onu gari? Vallahi billahi bak şey. Dostum.
Patlıyorduk az daha. Buruna geçeyim mi?
Ondan değil lan, hepsi tıkandı. Çıkmıyorlar da taştı bu. Abi manyak mı kepçeler ya? Hepsi dışarı çıktı. Dostum.
Dur.
Gel buraya. Allah.
<laughs> Geldim geldim. Geldim.
Bir tane var ya orada.
Ama öyle bir girmiş ki çıktı.
Aynen dışarı.
At abi at, lazım olur belki.
Nasıl çıkmıyor? Ha. Bu nasıl bir basış? Bununla uğraşırken vallahi yemi yedi. Şunu kapatıyorum ben ya.
Kapat abi.
Gene girdiler oraya ya. Havada bastı. Evet. Evet. Kepçe çıkarsak iyi miydik acaba ya? Ne olur ne olmaz diye.
Balığı mı?
Suyun altında hayır hayır. Şimdi iri balık alırız.
Sen bileceksin abi.
Ağzına dikkat edin zaten. Neden mi acaba?
Bilmiyorum ki abi.
Senin tasma ne kadar sert öyle ya.
Öyle öğretti Hüseyin abi.
Abi o kadar da olmaz ki ya. Onunki o kadar değil. Yani
Kamyon mu yanaştırıyorsun be? Kamyon mu yanaştırıyorsun be?
İso bir tık sollu git madem. Çapa atalım diyor. Çapa atalım.
Bende çapam var oğlum.
Yok mu?
Yok tabii. Oh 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 oh. Bizim babayımız muhtar.
Verecek yere. Sövmeyin içinizden.
Bir başka Balıkçılık Üniversitesi videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kameramızın şarjı öyle bir yerde bitti ki av sırasında sizinle çok konuşma fırsatımız olmadı. Onur Kaptanımdayız bildiğiniz gibi. Şimdi ondan rica ettim. Kullandığımız takımı, ekipmanı ve yemi bize hızlıca anlatacak.
0.30 lateks kullanıyoruz.
Burada ben bir parantez açarak mono kullanabilirler mi?
Tabii.
Invisible yani kaplama misine kullanabilirler mi? Onunla ilgili bir bilgi alabilir miyim? Fark eder mi?
Çok fark eder. Balık yoğunken belki fark etmeyebilir ama balık hassasken, yani sürekli yokken florokarbonun özelliği çok önemli. Özellikle ince takım olması, daha sade takım olması her zaman bir sıfır öndedir.
Yani arkadaşlar her misina aynı değil. %100 florokarbon olmasına dikkat edin. Özellikle taş balıklarında.
İğnemiz tek iğne. Şöyle bir 2-3 santim bir köstek bırakıyoruz. Kurşunumuz 40 gram. Akıntı ve hava durumuna göre bu değişkenlik gösterebilir. Takım bu.
Evet.
Kancamız
Kancamız Owner 2.0 kullanıyorum ben. Bazen Fudo 3.0 da olabilir. Bu özellikle çinu kısa pala.
Çinu kesim ince kancalar olabilir diyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi önemli bir husus var burada. Biliyorsunuz bu bölgede güzel bir yengeç türü var.
Evet.
Ve çuprada da çok etkili. Bir de onu görelim. Şurada bir koca olanı ben ayırmıştım kenara. Nereye kayboldu o?
Şöyle de gösterelim kardeşim. Şöyle yengecimiz.
Evet. Hop.
Kayı yengecimiz.
Bakın arkadaşlar bu kaya yengeci. Tırnak yengeç değil.
Bunu
Ayakları tüylü, kıllı. Kaptanımız takılışını gösteriyor şu an bize.
şu şekilde yapmamız yeterli arkadaşlar. Yine şöyle gösterelim.
Bakın her yere tutunuyor hayvan. Her yere tutunuyor. Gördüğünüz gibi.
Takım bu.
Evet. Peki bu takımı kullanarak neler tuttuk kaptanım? Şimdi onlara geçelim.
Gösterelim.
Size de zahmet verdik efendim ama kusurumuza bakmayın. Çok istirham ediyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben burada bir yere size kocaman bir yengeç ayırmıştım arkadaşlar. Gösterecektim. Teknenin içinde yürüdü gitti hayvan ya. Aa burada buldum.
Buldun mu?
Vallahi buldum.
Dikkat et, kıskacı bayağı bir tehlikelidir.
Ağlatır mı?
Aynen.
Hop.
Muhtemelen o kıllı yengeç mi? Yok, değil.
Bu koca olan ya.
Şöyle balıklar.
Hadi bakalım. Of of maşallah.
Balıklarımız böyle arkadaşlar.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar öyle ufak tefek bir hayvan değil ha. Çok rahat bunlar.
Tabii kilo üstü balıklarımız.
Kilo üstü yani net kilo üstü balıklarımız.
Belki videoda net belli olmayabilir ama balıklarımız şahane arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel balıklar arkadaşlar. Ben şöyle biraz yer açayım size.
Balıklarımız böyle.
Of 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 of. Hani takoz diyorlar ya arkadaşlar. Takoz yani. Tam takoz hepsi. Recai abimize çok selam olsun.
Aynen. Onur Türkan kardeşime, Recai Başkan'a selamlar buradan.
Evet. Her çupra gördüğümde aklıma Recai abi geliyor. Bilmiyorum sizin aklınıza kim geliyor. Bu aralar bol bol Recai abimi hatırlıyorum. Bakın canavar gibi hayvanlar maşallah ya.
Balıklarımız çok güzel.
Çok çok güzel. Allah nazarlardan saklasın. Oo. Sen nasıl bir şeysin ya? Sen nasıl bir şeysin ya? Bitmiyor.
Daha çok.
Bitmiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar livarımızın içi.
Bitmiyordu, bitmiyordu.
Hepsi orijinal.
%100 orijinal. Ve gerçekten kabaymış bugün balıklar ya.
Yemimiz de az kalmıştı. Havamız yükseldi.
Oh maşallah. Oh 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 oh. Evet kaptanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Arkadaşlar hem beni şöyle çevireyim. Millet hem beni hem de Onur Kaptanımı YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Onun da kanalını şöyle şuralara bir yerlere bırakıyorum. İnanılmaz keyifli avlar yapıyor. Kendisiyle bu ilk videomuzdu. Daha kırmızı avları, lüfer avları, neler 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 gelecek Onur Kaptanımla beraber. Ona da mutlaka abone olun arkadaşlar. Bir zahmet beni de boş geçmeyin. Kalın selametle diyorum. Allah'a emanet. Bay bay.